Yeni bir analiz videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olarak analizini yapmamı istediğiniz coinleri yorum kısmına belirtebilirsiniz. Videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, şahsi görüşlerim ve izlediğim yol haritasıdır diyerek analize başlayalım arkadaşlar. Bitcoin'le başlıyoruz. Bitcoin'e baktığımızda arkadaşlar burada bir yükselen üçgen içerisinde olduğumuzu söylemiştik daha öncesinde ve elli altı bin bandına kadar düşüşleri normal karşılayacağımızı söylemiştik. Peki elli altı bin bandının altına düşersek ne gördük burada? Eğer elli altı bin bandının altına bir kapanış görmemiz durumunda e, buradan elli üç bin bandına kadar geri çekilmeler görebilirdik. Peki şu an elli üç bin bandına kadar bir geri çekilme var mı baktığımızda? E, en maksimum şuraya baz alsak arkadaşlar elli üç bin beş yüze kadar düşmüştür. Hatta Tether bazında da elli üç bine kadar iğne görmüş. Ha, ama çok geçerli bir iğne olur mu? Bence saymam ben bunu. Yani şu, şu mumu sayarız. Burada da elli dört bin beş yüzü görmüşüz. Yani aslında tahminimizden bir tık daha aşağısı gelme potansiyeli vardı. Şu an gelme potansiyeli hala var mı? Evet, hala bir risk içerisindeyiz arkadaşlar. Öncelikle şuranın üzerine bir atmamız gerekiyor. Biz buranın üzerine atmadığımız sürece bu risk hala devam ediyor arkadaşlar bakın. Eğer biz ne zaman elli altı bin üç yüz üzerine atarsak, hatta şöyle diyelim yine net olsun bizimki, elli altı bin beş yüz üzerine atarsak o zaman ha, tamam sıkıntı yok, bir tık daha rahat olabiliriz. Zaten mesela her zaman neydi? Biz elli altı bin beş yüz üzerinde bu aralıkta devam edelim. Bizim için hiçbir sıkıntı yoktu. Altcoin'ler e, hala toparlayabilir. Yani hani altcoin'ler düşer arkadaşlar. Yani hani piyasa ürktüğü zaman ciddi anlamda e, altcoin'lerden daha sert çıkışlar oluyor. Sebebi Bitcoin kadar güvenilir değil abi altcoin. Bundan kaynaklı. Yani hani Bitcoin toparladıktan bir tık sonra toparlıyor altcoin'ler. Sebebi ya bakıyorlar bir Bitcoin ne yapacak? Şimdi çıkıyor tekrardan lak diye aşağı inerse altcoin'lere güven kalmıyor tabii ki böyle olunca. Yani altcoin'deki yatırımcı biraz daha ürkek. Ki öyle olması da gerekiyor zaten. Yani düşünsene Bitcoin mahvoluyor, altcoin'ler kalır mı o zaman? Kalmaz tabii ki. Bundan kaynaklı olarak arkadaşlar Bitcoin düştüğünde biz daha sert düşüyoruz. Bitcoin çıktıktan daha sonra çıkıyoruz biz yukarılara. Ha, şimdi bakalım peki ne olur bu saatten sonra? Evet arkadaşlar hani Bitcoin bir şuranın üzerine atsın kendisini. Altcoin'ler de hemen arkasında toparlayacaktır. Yani aynı anda toparlamasa bile arkasından toparlayacaktır ki şu anda da bir toparlama görüyorum ben açıkçası. Bakalım şöyle bir daha tekrardan. Aynen şöyle küçük bir toparlanma şu an var. Yani özellikle şuranın üzerine tekrar atmasıyla Bitcoin, hatta şu ortalamaların üzerine atabilirsek çok daha tatlı olacak bu. Buraların üzerine atabilirsek eğer herhangi bir sıkıntı yok, yola devam diyebiliriz. Ha, buraların üzerine atmadığımız sürece de sıkıntı var arkadaşlar. Yani hani temkinli olmakta fayda var. Yani elli üç bine geri çekilmeler normal görülebilir. Hatta bırak kırk sekiz bine geri çekilmeler normal görülebilir. Ha peki niye düştük bu kadar? Yani arkadaşlar baktığımda piyasada ben ciddi anlamda öyle önemli bir haber göremedim. Yani bir Amerika'da vergi haberi var ki bu bize olumlu yansıyor.
Şimdi tamam, hadi vergiyle birlikte gelen alımdan dolayı bir hani ilk alımdan sonra insanlar bir kar satışı oldu veya ne bileyim o vergi haberi önce bir panikle karşılandı, alım yaptılar Bitcoin'de. Ondan sonra baktılar çok önemli değilmiş, sat geri mi sattılar? Yani bakalım. E, Hindistan'dan gelen e, yeni bir şey var. Covid türü varmış. E, sürekli gördüğümüz haberler. Yani farklı farklı kimseler farklı farklı yorumlar getiriyor ama yani bence bu haberlerle alakalı bir durum değil. Tamamen piyasada yapılan operasyonlarla alakalı veya çok büyük balinaların kar satışıyla alakalı. Ama baktığın zaman işlemde de böyle bir hacim yok. Yani piyasadan para uçtu ama böyle çok büyük alım satım yok. Yani mesela burada yükselişken dünkü alım satım ciddi anlamda güzeldi. Mesela iki yüz elli milyar dolarlık bir alım satım vardı. Yani şu an çok e, şey sebepler yok arkadaşlar. Özellikle şuradaki iğnenin mantığı yok yani. Tether bazında daha da aşağı indi. Yani şu an Tether tutmuş sekiz kırk yedileri, sekiz kırk sekizleri görmüş, sekiz buçukları görmüş. Bitcoin'e bakıyorsun aşağı yönlü sağlam bir kocaman iğne bırakmış. Demek ki diyebilirsin ki burada bir operasyon var. Operasyon yoksa e, ciddi anlamda bir işlem hacmi dönmesi gerekiyor içen, işin içerisinde. Hangisi var şu an? Mantıklı gelen taraf bir operasyon olduğu bana. Ha, tehlikeli olur mu? Olabilir. Daha buradan aşağı doğru süzebilirler bizi. Bu da masada. Gelelim dolar endeksine bakalım. Buradan altcoin'ler nerelere gider? Bunları konuşalım. Dolar endeksiyle başlayalım. Dolar endeksi hala aşağı iniyor. Bak son saat dilim, son, son dört saatlik dilimde daha da aşağı inmiş. Buradan doksan altına düşecek gibi duruyor arkadaşlar. seksen dokuz nokta dokuz bandı çok kritik. Bu haftalık kapanışı seksen dokuz nokta doksan altında yaparsak ciddi anlamda düşüşler hızlanabilir dolar endeksinde. Bu defa aylık grafiğe döneriz bakın. Aylık grafikte olumsuz kapanış bekleriz. Nerenin altını bekleriz? Burada da seksen dokuz nokta doksan. Hadi diyelim burayı almayalım. Şuraya kadar geri çekilsek seksen sekiz nokta doksan. Yani daha aşağılara doğru ineriz yani buradan sonra. Yani aylıkta da bu grafiği yaparsak ciddi anlamda sıkıntı. Yani şu an haftalık bazda takip edeceğimiz lokasyon arkadaşlar seksen dokuz nokta dokuz. Burayı kırmamız durumunda ciddi anlamda daha sert çekilmeler görebiliriz dolar endeksinde. Ha, buna bakınca ne olur? Bakın burada ters yani dolar endeksi de düşüyor ama Bitcoin yerle bir oluyor. Saçma. Bakalım altın ne yapıyor? Altınımız ne yapıyor?
Altında sekiz yüz seksen milyar dolara baktığımız zaman aslında yani düne göre de bir tık yukarıdayız. Bir tık dediğimizde görüyorsunuz. Güzel bir yükseliş var aslında burada da. Dün yükselmişiz, bir tık geri gelmişiz. Buradan yola devam edeceğiz gibi. Yani altın tarafı da şey, herhangi bir sıkıntı yok. Dün açtığımızda bu seviyenin altındaydık. Ben hatırlıyorum. Gelelim. Başka dominansımıza bakalım. Bak dominansımıza bakalım. Ne diyor dominans bize? Altcoin'ler gidecek diyor mu? Bak kırk dört yetmiş sekiz yeni dip noktası yaptık. kırk dört yetmiş iki. Yani arkadaşlar burada her şey şu an e, altcoin'lerin hareket etmesine dönük. Bitcoin için olumlu bir tablo var. Yani normalde Bitcoin toparlaması lazım. Altcoin'lerin de buradan uçması lazım artık. Gelelim marketimiz ne durumda? Marketimizde bir çöküş oldu. Marketimiz ne durumda? Ona bakalım. Marketimizde şu an tekrardan direnç hattına gelmiş durumda. Buradan direncini yemiş. Ee, bakalım buranın üzerine atması durumunda yola devam diyebiliriz. Burada güzel bir hareket dalgası yakalamıştık. Yani özellikle şuranın üzerine atma, attığımız, attıktan sonra yükselen tepeler, yükselen dipler güzel güzel rahat yavaş yavaş ilerliyorduk böyle üç trilyona doğru. Ee, şimdi ne oldu? Burada bir aşağı yönlü operasyon yedik. Buradan yukarı çıkmasını tekrardan bekleriz. Bakalım şuranın üzerine atarsak açıkçası sıkıntı yok. Yani şu trend üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar piyasada. Total iki ne durumda peki? Total ikide de aynı şekilde toparlıyor. Buradan kendini, yani çok benzer bir tablo. Ethereum ne yaptı peki? Ethereum'un ne yaptığı bizim için çok önemli altcoin'lerde. Ethereum'a bakalım. Ethereum dört bin dolar üzerinde tutunduğunu görüyoruz. Şurada ikili dip yapmışız. Yani bir alçalan dip yapmamışız en azından. Bu güzel, güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Ethereum grafiğini bozmadan yola devam ediyor gibi duruyor arkadaşlar bakın. Ya Ethereum adım adım gidiyor hedeflere. Adım adım gidiyor yani. Artık hani e, üç bin iki yüzde başladık biz hedefi Ethereum'da. üç bin iki yüz dedik, dört bin dedik, dört bin iki yüz, dört, artık bundan sonrası beş bin arkadaşlar. beş bin hedeflerine de gelebilecektir. Bu potansiyel var. Şu an tabloya baktığımızda hiçbir sebep yok gitmemesi için. Ha, bir düzeltme hareketi gelebilir mi? Evet. Tekrardan böyle üç bin beş yüz dolarlara bir geri çekilme görebiliriz. Çok önemli mi? Değil. Başka? Biz minor altcoin'lere bakalım. Ora ne yaptı? Orasının ne yaptığı bizim için daha önemli. Bak üç yüz on sekiz milyar kaça düşmüşüz? Dün üç yüz milyarın altına düşmüşüz. Kapanışı üç yüz milyarın üzerinde yapmışız Allah'tan. Bak burada da bir geri çekilme mevcut. Ciddi bir geri çekilme mevcut aslında.
Baktığınız zaman diğer taraftan daha büyük bir geri çekilme var aslında uzun zamandır. Hani diğer taraf en azından mesela şu seviye zirve noktasına baktığımızda bu kadar büyük bir geri çekilme yok. Oranladığımız zaman. Bak. Burada yüzde yirmilik bir geri çekilme var. Yani şimdi buranın toparlamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani bundan kaynaklı olarak bir düşüş var. Major coinler artıyor. Bak minörler eziliyor şu an. Ne zaman Ethereum arkadaşlar düşmeye başlar, burada çok büyük hareketler görürüz. Ha, tabii o zaman da piyasanın böyle olumlu olması lazım Ethereum geri çekildiğinde. Dominansımız ne durumda? Dominansımız da ciddi anlamda hasar görmüş durumda burada. Bayağı düşmüşüz. Buradan sonra ne bekleriz arkadaşlar? Tekrardan on beş bandının üzerine artık hatta on altı bandına doğru bir yükseliş hareketi bekleyebiliriz bence. Çünkü benzer bir düşüşü burada gördük. Ne demiştik? Burada düştüğümüz gibi aynı şekilde geri toparlarız dedik. Ne oldu keza? Aynı şekilde burada düştüğümüz gibi geri toparladık ve şimdi burada tekrardan düştük ve şimdi tekrardan bir para girişi bekliyoruz. Nereden gelecek bu para? Ethereum'dan gelecek, Waves'ten gelecek, Bitcoin Cash'ten gelecek, L T C'den gelecek. Yani buralardan paranın çıkıp artık buraya doğru akması lazım. Daha önünde para akmayan yerler var mı? Var. Daha para almamış coinler var yukarıda arkadaşlar majörler arasında. Ha, demek ki bir tık daha vakti var yani. Herhangi bir şekilde tedirgin olmaya gerek yok. Ama şu ortalamaların bari üzerinde tutunsak şu an için en azından gönlümüz rahat olacak. Evet, şu an için ne bekliyoruz arkadaşlar? Önemli husus ne bizim burada? Takip edeceğimiz grafik aslında şurası. Yani biz burada elli altı bin beş yüz üzerinde tutunacak mıyız, tutunamayacak mıyız? Mesela aslında bu kadar basit. Biz burada tutunduğumuz takdirde altcoin'ler rally'e devam edecektir. Artmaya devam edecektir. Mesele bu. Bakalım bunu başardığımız dünyada hiçbir sıkıntı yok. Ama buradan aşağı yönlü süzülürsek elli üç binleri konuşuyor olabiliriz. Hatta belki kırk sekiz binlere kadar geri çekilmeler görebiliriz. Bakalım inşallah bu trend çizgimizin tekrardan üzerine atarız. Hatta şurada ortalamaların üzerine atarsak çok daha tatlı olacak. Bulunduğu seviyede elli yedi bin. Yani elli yedi bin üzerinde tutunmamız gerekiyor aslında bizim güzel hareketler gelebilmesi için. En azından hani gönül rahatlığıyla böyle e, o hareketleri bekleyebilmemiz için diyelim. Durumlar böyle Bitcoin'de. Piyasalarda olumsuz bir durum yok. Şu an Bitcoin'de bir operasyon var. Evet. E, ciddi anlamda e, böyle pamuk eller üzerimizde arkadaşlar. Bizi seven vicdanlı eller üzerimizde. Yani bakalım bu ellerin üzerimizden çekilmesini bekleyeceğiz şimdilik.
Burada güzel bir operasyon yaptılar. Belki burada çok güzel toplama yaptılar. Yani düşüşlerden. Balinalarımız güzel bir topar, toplama yaptı burada. O da olabilir. O da olabilir. Çünkü piyasadaki hiçbir haber ciddi anlamda burayı açıklamıyor. Önümüzdeki süreçte bakacağız arkadaşlar. Şöyle biraz daha vakit geçsin. Şöyle bir, bir, bir buçuk gün falan böyle bir vakit geçsin. Şöyle bir şema oluşsun, tekrardan e, daha mantıklı bir değerlendirme görebiliriz. Evet, geçtik. Birkaç coin bakalım arkadaşlar. Altcoin bakalım birkaç tane. Çünkü uzun zamandır böyle video içerisinde bakamıyordum. Evet, şöyle bir bakalım. Dotcoin'de neler yapmışız. Yani Dotcoin aslında burada kırk dolar barajımızı aşamamış hala. Yani o barajı aşmışız ama üzerinde tutunamamışız. Aşağı inmişiz. Ve sonrasında Bitcoin'deki çakılışı görmüşüz. Yani baktığımız zaman ciddi anlamda darbe vurmuş. Yani tabloyu bozmuş arkadaşlar. Ha peki bu Bitcoin'deki çöküş olmasa tablo nasılmış? Yani arkadaşlar şuranın üzerine hala atamamış durumdaydık. Ama baktığımız zaman tabloda yükselen dipler en azından görebileceğimiz görünüyordu. Yani burada yükselen tepe yapmışız. Şurada da bir yükselen dip görme potansiyelimiz yüksekti bu düşüş olmasaydı. Yani durumlar böyle. Şu an hatta M A L diye birçok kez denemiş daha öncesinde. Ama bu düşüşle birlikte altında kalmışız. Şu an buradan yükseliş hareketi gelir mi? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yani Bitcoin toparlarsa Polkadot da toparlayacak gibi duruyor burada. Yani ama bir tık daha geri düşersek buradan alt tarafı uçurum arkadaşlar. Yani ciddi anlamda alt tarafı uçurum. Nereye kadar bir geri çekilme görebiliriz? yirmi sekiz dolarlar ana destek hattı oluşturabilir bize. Yani burayı takip etmek gerekir o zaman da. Yani orası çok düşük derseniz bakalım bakalım. otuz iki dolarda bize bir destek hattı sağlıyor arkadaşlar. Aynen. Yani yükselişlerde arkadaşlar kırk kırk iki doların üzerine atmamız lazım. Buraya hatta kutu çizelim biz direkt bir tane. Sen gel şöyle. Şu bandın üzerine atmamız lazım. Eğer bu bandın üzerine atarsak bir yükseliş hareketi tekrardan masada olur. Bu bandın üzerine atmadığımız dünyada da yani açıkçası öyle hemen açacağız, uçacağız, kaçacağız de-, demek mantıklı değil. Öncelikle şuranın üzerine atmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu kutusunun üzerine atarsak sıkıntı yok Polkadot'ta. Geçtik. Enjin. Enjin'e bakalım.
Dogecoin'de güzel birkaç haber var. Bakalım ne yapacak, fiyatlar mı? Enjin'de tablo hala sıkıntı. Yani net şekilde düşen trend devam ediyor. Ee, bu düşen trend nereye kadar devam eder bilmiyorum. Yani hani Bitcoin'den kaynaklı bir sıkıntı yok burada arkadaşlar. Yani ciddi anlamda e, ortalamaların altında seyrediyorduk zaten uzun zamandır. Bu ortalamaların altındaki seyirde hala devam ediyor. Şurada bir yükseliş hareketi yaptık. Çok güzel hareketler geldi. Hani buradan sonra bir yükseliş çıkış hareketi gelmesi gerekirdi. Yani beklenen o yönde olurdu. Ama üzerinde tutunamadık önce desteğin, arkasından ikincisinde de tekrardan ortalamaların altına attık. Yani iki mumluk bir yükseliş, iki mumluk bir geri çekilme gördük. Ya açıkçası şu hareketten sonra burada enjin toparlaması gerekiyor toparlayacaksa. Şu an için tekrardan olumsuzuz. Neden? Alçalan dip, alçalan tepeler, bütün ortalamaların altında, direnç destek noktalarının altında. Burada çizdiğimiz simetrik üçgeni aşağı yönlü kırmışız. Bayağı sıkıntı içerisinde arkadaşlar şu an enjin. Yani olumluya dönmemiz için ya şu tepeyi aşmamız lazım ya bizim. iki altmış sekiz. iki altmış sekiz üzerinde kapanışı görmemiz lazım ki enjinde olumlu olalım. Ha hadi orası çok yüksek bir hedef olmadı mı derseniz, dersek de en azından şu seviyenin üzerine atmamız bizim için iyi olacaktır. iki elli beş. Hadi bir de şura olsun, iki elli diyelim ya. iki elli üzerinde atmamız lazım. Öncelikle iki elli bir. iki elliye atacağız. İkinci olarak da arkadaşlar iki altmış sekiz. iki altmış sekiz üzerinde attığımız dünyada bakarız. Tekrardan ha deriz bak burada trend dönüş sinyali var gibi aslında deriz. Ondan sonrasını konuşuruz. Öncelikle bir oraya atıp tutunmamız gerekiyor. Evet, Enjin'de durumlar böyle. Hala sıkıntı devam ediyor. Dash. Dash'e bakalım. Dash'te ne durumda? Yani Dash aslında çok sıkıntılı bir süreçte değilmiş baktığınız üzere. Yani burada dört yüz beş bandını kırdıktan sonra orada da bir süre tutunmuşuz gördüğünüz gibi. Ondan sonra burada bir aşağı kırma görüyoruz. M A L'den destek alıp tekrardan üstüne atıyoruz bandı. Yine burada üstünde tutunmayı başarmışız. Desteğe çevirmişiz aslında. dört yüz beş bandı güzel çalışıyormuş burada. Ama oradan aşağı doğru kırılım gelmiş Bitcoin'le birlikte. Ha, şimdi peki bu gelmeden önce tablo neymiş? Ya aslına baktığınızda burada en son yaptığımız konuda bir yükselen tepemiz var. Evet, şuradan itibaren düşen tepe, düşen tepe, burada bir yükselen tepe yapmışız. Muhtemelen diyorum şu düşüş olmasaydı burada bir de dip koyup devam etme potansiyelimiz vardı.
Ama bu düşüşle birlikte tablo bozulmuş. Ama işte Bitcoin'den kaynaklı bir düşüş olduğu için şu an için altcoin analizleri çok da mantıklı değil. Yani altcoin analizleri arkadaşlar şu artık iki gün içerisinde yapmak mantıklı. Yani iki gün sonra yapmak mantıklı bu düşüşten. Neden? Bir en azından nerede duracağını, nerede konumlanacağını görmemiz lazım. Hem Bitcoin'in hem de ondan sonra devam eden altcoin'lerin. Trend bozdu, artık o bozuk trendle mi devam edecek yoksa Bitcoin'le birlikte toparlayacak mı? Bu büyük mesele. Geldik. Ek. Aşağı destek lokasyonu verelim şurada bir. Yani üç yüz elli sekiz bandı bizim için destek lokasyonu arkadaşlar şu an. Üzerinde kapatmamız gereken lokasyon da üç yüz seksen üç ve ardından arkadaşlar dört yüz yirmi yedi. Yani buranın üzerinde kapatmamız şart. Buranın üzerinde kapatmadığımız sürece sıkıntı büyük. Geçtik. Evet. Cake'te arkadaşlar düşen bir trend içerisindeydik. Ve en son burada bakın düşüş olmasına rağmen burada bir ikili dip koyduk. Aa, bak şimdi burada güzel oldu aslında. Ne oldu kek? Şimdi bu düşen trendi ne yapmış olduk? Yukarı yönlü kırma potansiyelimiz oldu. Neden? Burada bir W koyuyor olabiliriz. W koyup yola devam ediyor olabiliriz şu an. Bakalım önümüzdeki süreç ciddi anlamda kritik olacak kekte. Şuradan bir fırça alalım. Çizelim biz bu W'yu. Şöyle bir W koyup yola devam etme potansiyelimiz var. Şu bir tık aşağı kaçtı ama olsun. Dipler aynı seviyede bak. Tam nokta atışı bir W gelir yani burada. Yani bu W koymamız durumunda, yani nerenin üzerinde bir kapanış görmemiz durumunda arkadaşlar? otuz dokuz nokta doksan üzerinde bir kapanış görmemiz durumunda evet yukarı yönlü hareket tekrardan başlar. Şimdilik buradaki kapanışı takip edeceğiz arkadaşlar. Bu kapanışı görmemiz lazım. Nerenin altında kapatmamamız lazım peki? otuz beş dolar altında arkadaşlar dört saatlik kapanış yapmamamız lazım ki ha, yola devam ediyor diyebilelim. Kritik tehlikeli olabilecek nokta neresi? otuz üç nokta dört. otuz üç nokta dördün altında kapanışta bizim için ciddi anlamda tehlikeli olacaktır kekte. Evet. Yani nefret ettiğim tablolar ya. Hiç yorumlamak daha istemiyorum şu an. Ama hadi bakalım açmışken. Yani arkadaşlar bütün ortalamaların altında mıyız? Evet, bütün ortalamaların altındayız. Alçalan tepe, alçalan dip var mı? Var. Yani şu an için aslında baktığımızda ciddi anlamda bir sıkıntılı süreç içerisinde. Şurada bir trend yakalıyor gibi olmuştu ama bu trendi de burada tekrardan bozmuşuz. Bitcoin'deki düşüşle birlikte bütün tablo bozulmuş durumda. Buradan gelirse sert hareketler görebilir miyiz? Görebiliriz arkadaşlar. Neden göremeyelim? Ama baktığınız üzere zaten tablo sıkıntılı. Yani çok da alıp böyle tutabileceğim coinlerden değil şu tabloyla.
Bakalım öncelikle şu ortalamaların üzerine atmamız lazım. Onun için de aşmamız gereken seviye yirmi otuz beş. yirmi otuz beşin üzerine atarsak herhangi bir e, sıkıntı kalmayabilir. Yani onun dışında da çok söyleyecek bir şey yok yani burada. Yukarı yönlü atmayı bekleyeceğiz ya. Aşağı yönlü sıkıntı zaten. Nereden destek alacağı da belli değil. Geçtik. Neo. Evet, Neo arkadaşlar şurada grafiği bozmuştuk bir bildiğiniz üzere. Yani evet, burada neden bozduk arkadaşlar? Şöyle bir göstereyim size. Çanağın orta noktası diye kabul edersek kapanışı yüzde yirmi altında mı yapmışız? Buraya kadar yüzde kaç? Yüzde kırk. Yani ne demek oluyor? Biz burada yüzde yirmiye düşmüşüz. Yani aslında normal şartlarda biz fincan kulpta ne bekleriz? Üçte birlik bir e, düşüş bekleriz. Bu fincanın üçte biri kadar bir düşüş bekleriz. Tam da buraya geldiğinde aslında üçte birlik bir düşüş vardı neredeyse. Tam. on iki on üç bandında. Buraya geldiğimizde kırk bandında zaten. Tam böyle üçte biri. Çok güzel bir fincan kulp oluşuyordu burada. Eğer Bitcoin burada formasyonu bozmasaydı biz Neo'da çok güzel bir konumdaydık. Ama şu an hangi konumdayız arkadaşlar? Bunu Neo kendi belirleyecek. Yani öncelikle şu bandın üzerine atmamız lazım. yüz on bir bandını. Ondan sonra nereye atmamız lazım? yüz yirmi bandını. Buraların üzerine atarsak tamam, yükseliş trendi devam ediyor diyebiliriz. Ama buranın üzerine atmadığımız takdirde de şu an için sıkıntıdayız. Yani Bitcoin'le birlikte toparlayacak mı, toparlamayacak mı? Mesele bu. Bitcoin toparlayacak mı? O da muallakta. Yani Bitcoin'de elli yedi bin üzerinde gördükten sonra buradan toparlayabilirsek biz de ha, bak o zaman güzel şeyler olabilir. Deriz ki hatta hadi burada neredeyse bir W yapacakmışız. Hadi diyelim bunu görmezden geliriz. Şuradan toparlama olursa evet belki buradan çalışma ihtimali olabilir yine. Ama şu an için ciddi bir sıkıntı var. Şu an için durumlar böyle gençler. Sıkıntılı süreç devam. Neo'da. X, oo, bu da kötü arkadaşlar. Tablosu bayağı kötü ya. Bayağı bayağı kötü. Yani şurada Aralık sonunda almış olsan otuz kat yapmış zaten. Ciddi anlamda. Buralarda almış olsan Şubat ayında on kat yapmış ve şu an için ciddi anlamda bir düşüş trendine girmiş durumda.
Ya bu coin'de ne lazım biliyor musun? Şöyle Binance'da yükselen e, listelenme haberi lazım. Baktığımızda net bir düşüş trendindeymiş. Yani şu düşüş olmadan önce de biz düşüş trendindeymişiz arkadaşlar. Yani sadece burası değil ama bir tık güzel hareket görmüşüz son dönemde bak. Tepe, tepe, tepe. Şurayı da bir tepe kabul edersek özellikle buradan sonra bir yükselen tepe yapmışız. Burası iyiymiş aslında. Herhangi bir sıkıntı yok gibiymiş. Ama burayı da ikili tepeye çeviriyor gibiymiş böyle bak. Burada bir M koyup aşağı inme potansiyeli zaten kendisinde varmış. Ama güzel haber. M A ellinin üzerinde tutunmaya başlamışız. Ha, şimdi burada peki bundan sonra ne olur? Destek noktaları neresi? Ee, nereleri takip edeceğiz? Mesele bu. Bir, şu an bulunduğumuz on dolar bandı bizim için ciddi anlamda kritik bir destek lokasyonu. Burayı bir takip edeceğiz. Arka, arkasından nereyi takip edeceğiz? Hmm. Bakalım. altı dolarlar bize bir destek sağlar ki oraya kadar düşmesi zaten Allah'tır. İnşallah düşmez oraya kadar. Bakalım bakalım bakalım. Yani bir ihtimalle şurası arkadaşlar. Bizim için destek lokasyonumuz dokuz dolar. Yani önce on dolar, arkasından dokuz dolar destek lokasyonumuz gibi duruyor şu an bizim için. Buraları takip edeceğiz. Yükselişlerde bizim için önemli olan nokta neresi? Arkadaşlar on iki yirmi üzerinde bir kapanış görmemiz lazım. on iki yirmi üzerindeki kapanışı görürsek ha tamam trend buradan dönüyor diyebiliriz. Ha net olur mu? Olmaz. Daha almamız gereken sinyaller olur. Süper trendimiz nerede? Ona da bakalım. Tamam, süper trend de tam buranın altındaymış. Yani net olarak da evet sinyal döndü diyebilmemiz için de bizim on üç on dört dolarların üzerini görmemiz lazım. Yani oraya, orayı görmedikten sonra sıkıntı devam ediyor arkadaşlar. Ya burada yani dediğim gibi her zaman şöyle bir alacaksın, açacaksın tabloyu. Ya burada tamam eğimi vermişiz artık diyebilmen lazım. Yani şu hareketi görüyorsun ya. Mesela aslında şuradaki eğimi görebilmekte. Şu eğime, şu eğime kadar aslında sıkıntı. Bak on altı, on yedi, on sekiz dolarlar belki. Yani burayı görmedikten sonra aslında her zaman düşüş trendinde olabiliriz. Niye? Şimdi buradan geliriz, şöyle bir küçük bir eğim veririz. Buradan aşağı devam ederiz. Yatay hareket etmiş oluruz aslında. Şurada eğimi net şekilde gördüğün zaman ha, trend döndü diyebilirsin o zaman. Ama bu eğimi net şekilde göremiyorsan da çok da umut bağlamamak lazım ki bazen o eğimler bile yeterli olmuyor, fake oluyor.
Durumlar böyle. Yani bak mesela burada da aslında dersin ki şöyle bir eğim verdik mi acaba dersin ama yok işte mesela buradan aynı şekilde düşmeye devam ediyor. Orası herhangi bir şekilde şey kalmıyor yani. Bak gayet bir düzlük olarak geçebiliyorsun oraya ilerlersin. Aşağı ve yukarı yönlü kalmış şu orta noktasından geçip gidiyorsun. Evet, LYXE başka. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi Bitcoin'de sıkıntı var. Bunu takip edeceğiz. Bitcoin'in yapacağı hareketler bizim için önemli. Yani saçma sapan haberler geliyor. Opimas diyor başka bir şeyler söylüyor Opimas. A B D diyor işte vergi koyacak diyor başka bir taraf. Hindistan'da diyor yeni Covid çıktı diyor başka bir taraf. Yani saçma sapan hareketler, ha, şeyler arkadaşlar şu an için. Buradan bekleyeceğimiz nokta dediğim gibi aşağı yönlü hareket bekleyebiliriz. Yani masada olan şey o, gündem o. Bizim yükseliş bekleyebilmemiz için şuranın üzerine atmamız lazım. elli yedi bin. elli yedi bin üzerine atmadığımız dünyada sıkıntı devam ediyor. Bak burada tam da süper trend desteğinde tutunuyoruz şu an. Allah'tan daha burayı kırmamışız. Burada tutunmaya devam etmemiz gerekiyor. Yani elli üç bine kadar geri çekilmeler normal olacak. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Akşam canlı yayınımız var.